Arkadaş ne inatçı saç çıktın, yatmıyorsun be kardeşim ya. Ne inatçısın.
Süleyman ne yapıyorsun?
Balık tutuyorum Çeto. Saçımı tarıyorum, görmüyor musun?
Uğraşı uğraşa dökeceksin o saçları en sonunda ha.
Dökülmez onlar, ben gübreliyorum onları. Ya Çeto ben çok gerginim ya.
Haklısın kardeşim, operasyon yapmamıza çok az kaldı. Ama gazamız mübarek olsun.
Amin kardeşim ya. Amma stresli. Vallahi bildiğin oldum Yusuf Yusuf.
O ne be?
Yusuf Yusuf işte be. Şey diyorlar yani, şey korkusu.
Ne korkusu?
Aman boş ver.
Ee, göt korkusu tamam.
Aa.
Süleyman, Sülop kendine gel. Sülop bayılmanın zamanı mı be, kalk.
Ne oldu lan?
E göt dedik hemen bayılıyorsun. Sülop. Ya oğlum bak vakit yok. Oğlum sen hep böyle bayılacaksın mı? Ne yapıyorsun?
Demesene oğlum şunu ya. Biliyorsun niye diyorsun? Sus.
Tamam söylemem. Nasip diyordun sen.
Ha ne diyordum? Ha Nasip, her şeyin başı Nasip.
Orası öyle de Nasip bir şey diyor dedin Nasip.
Ha şey, Nasip şey dedi. Çok önemliymiş. Kasaya gidene kadar dedi. Kimsenin dikkatini çekmeyeceğiniz, bu çok önemli dedi bak. Dikkat çekmeden farkında olmadan gidecekmişiz.
O işi ben hallettim kardeşim. Öyle bu kıyafetler ayarladım ki yemin ediyorum kameranın bile dikkatini çekmeyecek.
Ay çocuğum. Bulacağım kostümün.
Sen ne yapıyorsun sen?
Biz nereye gidiyoruz lan? Nereye gidiyoruz ben tavşan sanayi? Nereye gidiyoruz biz? Sence de abartmadık mı biz kostüm işini? Normal geliyor mu sana yani şu an?
Ay tamam seninki acık abartılı ama o kadar değil yani.
Sen kendini görmüyorsun ondan. Öküz. Kalk lan kalk. Kalk değiştirelim şunu. Şu ayaklara bak ya. Biri oraya bakıyor, biri oraya bakıyor ya. Yürü kafana tüküreyim.
Tamam da şöyle ayıların ayakları böyle.
Nereye böyle lan? Ters mi? Tavşanın böyle ayağı mı olur?
Ama altı koptu bunların yolda. Kapıyı ne çalıyorsun lan?
Oğlum ben görgülü adamım. Çeto, o arkamdaki sertlik ne?
Devam et boş ver. Şöyle gir içeri gir. Kapı çalıyor.
Ya sessiz ol be oğlum ya.
Ay yine bak.
Hedefi küçült, hedefi küçült.
Çok iyi mermer be. Allah on numara. Aa selamünaleyküm.
Sizin buraya giriş izniniz yok. Geri dönün.
Ne diyor?
Sizin diyor burayı geri zekalı çıkar şu kulaklığı. Buraya diyor giriş izniniz yok diyor. Güvenlik bey müsaade ederseniz biz bir arkadaşa bakıp çıkacaktık.
Disko mu burası?
Değil mi?
Değil.
Bir soru soracağım. Doğru cevap verirsen söz geri döneceğim. Tamam mı? Anlaştık mı?
Sor ve çık.
Aman böceğinden mi korkarsın, fareden mi?
Hamam böceğinden.
Ya arkanda aman böceği var be ya. Anam gülüyor. Oğlum filmlerde vurunca bayılıyorlar, bu gülüyor.
Ne yapıyorsun lan?
Asıl sen ne yapıyorsun lan? Ruhsuz böyle soyguna mı gidilir? Zombi gibi. Şifresi neydi bunun?
Sen dedi.
Şifre bende miydi? Vallahi hatırlamıyorum. Zaten şifreye girsek parmak izi de lazımmış ya. Ulan arkadaş yazacağın senaryo tüküreyim. Bunu girmesek ne oluyor Çeto? He? Pii vay ananı avradını. Bu ne lan? Her yer lazer. Ne yapacağız?
Dönelim geri.
Yok artık ölmek var dönmek yok. Kusura bakma Çeto. Tak.
Sanki babasının lazer şeysi var.
Hazır mısın? Çeto bu şifre bende.
Tamam.
Buyurun Çeto Bey.
Saat tam on yedi otuzda annem bize anons etmeden önce bir konuşma yapacak. Yaklaşık on dakika falan sürer.
Sevgili misafirler, bu en güzel günümde bizlerle olduğunuz için çok mutluyum. Teşekkür ediyorum hepinize.
Siz de o sırada gider, kasadan paraları alıp çıkarsınız.
Zaten o sırada da bizim adamlar otele giriş yapmış olacaklar.
Bu arada Asya törene geç katılacak. Nadide Hanım'ın da konuşmasında küçük bir değişiklik yaptım. Aynen senaryoda olduğu gibi. İlk önce beni anons edecek sahneye.
Sevgili damadım Nasip.
Heh, geldiler.
Biz halledeceğiz abiciğim. Yok biz halledeceğiz.
Yok yok birader. Birader ben taşırım, siz zahmet etmeyin.
Ya oğlum bırak. Ya bırak şunu.
Ben taşırım.
Bırak şunu ya. Çocuk taşımaya gelmiş. Allah Allah. Lan gerizekalı. Ulan haysiyetsiz. Ben sana yardım ediyorum. Bana niye sıkıyorsun? Hem öyle işe yarar mı o sprey? Gözlüğü çıkarsan öyle sıkacaksın ki işe yarasın. Mal.
Ay Süleyman sıçacağım senin saç spreyine şimdi bak gözüme sıktı salak.
Ne oluyor Nasip? Nasip ne oluyor? Alarmı kim çalıştırdı?
Ben hemen ilgileniyorum Nadide Hanım.
Müsaadenizle Tercan Bey.
Oğlum ne oldu lan size?
Nasip mi o?
Ee Nasip.
Ya kardeşim bu çantaları almaya gelmiş çocuklar. Bu direndi vermedi. Ben dedim ver falan bir arbede çıktı.
Siz çantaları niye vermiyorsunuz ya?
Zahmet olmasın diye kardeşim ben taşırım dedim çocuklara şimdi hani o kadar ağır çantalar falan ondan dolayı yani. Adamlar da sprey sıktı gözümüze.
Ya tamam, tamam. Adamlar kapıda bekliyor. Hadi gidin. Hadi hadi kalkın.
Lan araba nerede araba?
Oğlum bu işte bir terslik var ya.
Ki şunu durdur. Artistlik yapmayın aşağı. El frenleri çekiyor bize şunu. Eh, hadi. Çabuk. Nereye attın adamı sen be?